Şam yönetiminin tahliye çağrıları vardı. Hala orada kalan siviller olmuş mu?
Şimdi şöyle, burası iş yerlerinin, konutların olduğu bir yaşam alanı aslına bakılırsa ve o konutların arasında, apartmanların arasında devam eden bir savaştan bahsediyoruz. Tabii hal böyle olunca içeride çok sayıda sivil de kaldı. Hem Eşrefiye hem Şeyh Maksut'u yan yana koyduğunuzda 600 bin kişilik bir nüfustan bahsetmek mümkün. Bunların 140 binin tahliye edildiği açıklandı. Daha önce Suriye hükümeti 7 ayrı güzergahta güvenli rotalar belirlemiş ve buradan çıkışların yapılması gerektiğini söylemişti. 140 bin kişinin tahliye edildiği, 146 bin kişinin tahliye edildiği bilgisi de paylaşıldı. Ama hala tabii ki içeride olanlar var, çıkmaya çalışanlar var. Bugün kameraman arkadaşım Burak Akcan'la birlikte o tahliye edilememiş ama kaçmaya çalışan birkaç aileyi de görüntüleme fırsatımız oldu. Büyük bir korku içerisinde çocuklar, kadınlar, gençler kaçmaya çalışıyorlar çatışma sahasından. Şunu da belirtelim, en az 12 ila 14 bin arasında özel ihtiyaç sahibi, yani çok yaşlı, hasta ve engellinin de hali hazırda çatışma sahasında olduğuna ilişkin Suriye yönetiminden gelen bilgiler olduğunu söyleyelim. Yayının başında da bahsettik. Silahlar konuşmaya devam ediyor. Halep'in iki önemli mahallesinde terör örgütü YPG Suriye ordusuna, Suriye ordusu da terör örgütü YPG'ye dönük saldırılarını, operasyonlarını sürdürmeye devam ediyor. Sizin de kulağınıza geldiği gibi aslına bakılırsa bu hareketlilik işte şu anda sizlerin de gördüğü izli mermiler bunlar. Çatışmanın Şimdi Seda, bunun sebebi bir insansız hava aracı olabilir. Bir insansız hava aracı olabilir. Burak gel, Burak gel, Burak gel.
Şimdi biz oradan hemen ayrıldık, yayınımızı kestik ki Özden'le Burak, Özden Erkuş'la Burak Akcan kendilerini daha güvenli bir yere alabilsinler diye. Zaten Özden'in altını çizdiği bir konuydu. Oradaki şehrin merkezinde oldu nokta operasyonları, YPG'lileri Şam ordusunun nasıl yakaladığı. Dolayısıyla bir Özden'in en son tabii şunu söyleyebildiğini duyduk. O da bir insansız hava aracı olabilir bütün bunların sebebi diye. Çok güçlü bir mukavemetin gösterildiğini gördük. Özden'in bulunduğu yerin zaten kadrajının, Burak'ın yaptığı kadrajın içerisinde Suriye güvenlik güçlerine görebiliyorduk. Ama onların ateş ettiğine de şahit olmuş olduk. Tabii oraya bakacağız. Arkadaşlarımızın güvenli bir yere geçmesi için yayını sonlandırdık. Sonrasında tabii takip edeceğiz Halep'te neler olduğunu dakika dakika.